Günaydınlar. Bugün Ready or Not'tayız. Ve yanımda Konyalı Team var. Bugünkü operasyon yerimiz o sensitivity.
T O C to element.
Heh, tamam.
We no longer have control of negotiations. You are clear to move and secure the premises.
Allah belanızı vermesin. Bir tane yaralımız var.
Gold team.
Şu, şuraya flashla girin.
Open and deploy flashbang.
Nereden sıktı o ya? Alttan gelen var mı?
Fucking locked.
Kilitli mi? Ben açayım o zaman. Ulan video başlar başlamaz bir avel avel bağırıp durmayın ya.
Flash out.
Burada adam yoktur umarım.
Nothing here, sir. I got it.
F E over here. No contacts.
Checking the table. Entry team to T O C.
They're good.
T O C here. We're ready.
Evidence secured.
Biz nereye düştük ya? Tamam. O bu arada çok fazla sessiz oldum. Bir anda her şey oldu.
T O C to entry team.
Uzi Uzi T G'nin ne oluyor?
Secure it and keep going.
Bak
Take it easy.
flash atacağım.
Not a fucking better training.
Teslim ol.
Go.
Teslim ol. Teslim ol. Teslim ol dedim lan.
No way, man. I didn't do shit.
T O C to entry team.
Bırak o silahı.
Trailers incoming. Proceed with caution.
Aferin sana.
I'm not gonna do anything.
Okey.
Fall in.
We're innocent. Help us.
What is this, a raid?
Bu tip ne lan? Tamam, şimdi şu arkadaşı alalım da.
Stay down and turn around. Arrest them.
Şu elemanı gözaltına alın.
I'm not saying anything until my parents come.
Arkadakine ne oldu?
Lead.
Hey, I don't have anything against you guys.
This is T O C. Trailers notified.
Boş boş konuşma.
Just know that.
Kafanı uçururum seni.
Suspect ready for wagon.
Birader ne oluyor? Eli nereye gidiyorsun ya? <sighs> Bu el pompalı oynayacağız bu arada da. Arkadan gelen yoktur umarım. Aptal aptal bağırıp durduğunuz için. Yok. Bizim burada işimiz yok değil mi? Tamam. Bu biber gazı ne kadar şey var görebiliyoruz mu? Hayır. Aynalı silahlı.
Check it with the mirror.
Fuck, I don't want to die.
Yep.
Korktum amına koyayım.
I got the mirror.
Baksana oraya. Bir anda adam çıkmasın da. Şuradan.
It's good. Area clear.
You gotta listen to me. I'm not part of this shit. Tell me what the charges are.
Tamam temizmiş.
On me. Right with you.
C'ye basacaktım lan. Tamam.
I'll tell you whatever you want to know.
Ulan var ya hiç böyle bir şey beklemiyordum oyun başı ya. Bu arada pompa avantajsızlığı var bende.
My husband is a good man.
Ya bir sus, bir şey anlatıyorum. Pompa avantajsızlığı var bizde ya. Çok pompalı oynayan birisi değilim bu arada. Alttan biri mi geliyor?
We got company. Fuck.
Bırak o silahı.
Not a fucking chance.
Bırak o silahı.
I got too much at stake.
O silahı bırakacaksın mı?
Not me. I'm not going down.
O fuck you dediğine göre ateş edecek.
I don't have a way.
Drop the weapon!
No way, no how.
Bırakacaksın mı?
No way, no how.
Aptallık yapmazsın herhalde. Aferin sana.
My hands are up.
Alın bunları. Flash atmasam silahları bırakmayacaklardı.
Suspect isn't going anywhere.
Job.
Good to go.
I got nothing to do with what
Lead, this is T O C.
Şu A V L'yi de alın.
Trailers incoming.
Keep quiet.
Proceed with caution.
I work for Volk.
Element to top.
I do my goddamn job here.
Pompayı kullanmak istemiyorum. Hiç güvenmiyorum pompayı.
Lead, this is T O C.
Plastik mermi pompası bu bu arada.
Trailers standing by.
You gonna take me in?
Burada adam yok ya. Olabilir. Şurayı bir aya ee, aynayla bakabilir misin?
Wanted. I'm on it.
Kardeş.
On.
Kulaklığın mikrofonunla konuşuyorum, haberiniz olsun. E, nefes alma sesi gelebilir artık.
Got multiple openings here. Negative on any device. All clear.
Temizmiş. Üste geçelim o zaman, temizse. Geldim kardeşim benim. Seni bırakıp gideceğiz zannettin mi? Şöyle aralıktan bak diyelim. Kilitliymiş. Açalım hadi.
Hey, hey, what's gonna happen to me after this?
Orada aptal aptal konuşacağını bir sussana şurada ya. Tamam, ilerleyelim. Bu kapı niye açık? Şuraya flashla gidelim.
Move in. Bang the room and clear.
Ne olur ne olmaz. Umarım adam öldürmüyordur bu pompalı.
Nothing.
Hiçbir şey yoksa geliyorum.
Looks clear over here, boss.
Geliyorum. Kapıyı kapattım. Şuraya aynayla baksana, biri var bu herhalde orada.
Clear for contacts. All right. Entry team to T O C. Evidence bagged.
T O C to element. Secure the area and we'll send forensics in.
Lan.
Get down now! L S P D, come out now! Police out now! Hands up now! Drop to your knees!
I'm complying, please.
No contact.
Tamam, ben bunu alıyorum.
This is protocol.
Hurry up and get us out of here, please.
Entry team to T O C. Civilian is good to go. Comply. Check it with the wand.
Aynayla bak.
ten four.
Entry team, this is T O C.
Bir daha bak. Bana info vermedin.
Notifying trailers.
Ya şu kadını alacağım diye bakmadım şuna ya.
Open it on the right. It's clear.
Sağdaki aç. Temiz.
Nothing.
Hiçbir şey yok. Okey. Allah belanı vermesin kapı gibi. Tamam, giriyoruz. Hiçbir şey yok dedin.
I can't feel my hand.
Temiz.
Chem light out.
Okey.
Provide support.
Gelebilirsiniz.
I'm with you.
Aynayla baksanıza şuraya.
Go, go, go! You're my way, sir.
Lan aynayla bak dedim.
Use the mirror. Check the target. Ready. Open it on the right. No device here.
Sağdaki aç. Fırlatıcı cihaz yok.
No contact.
Kimse yok. Bunlar altta herhalde. Biz alttan gitsek diyeceğim. Daha mantıklı olur.
On my six. Got your back.
Adam yoktur umarım diye bakıyorum. Bazen arkadan gelebiliyorlar. Kapıyı kapatacağım. Oo.
Get down on your knees, hands up!
Teslim ol.
My hands are up, don't shoot.
Şu haberi alın.
Restrain them.
Şu kapıya baksanıza bir. Biriniz baksın şu kapıya. Buradan çıkan olur herhalde.
Mirror for suspect.
Aynayla baksanıza bir şuraya.
T O C reporting.
Mirror's ready.
Trailers are ready.
Be here. This is crazy.
Şu arkada aptal aptal konuşma, kafanı sıkacağım şimdi.
Open it on the right.
Niye F P S drop girdi?
Safe. No traps.
Şimdi tuzak yok.
Clear.
Temiz. Anlaşıldı. Bir sol kapıdan geçelim o zaman. Çekil. Sokayım bizim girdiğimiz odaya bak ya. Burası temiz. Şu ayna kontrol yapsana şuraya.
Doing it.
Gir içeri gir.
I got the wand.
Sen mi bakacaksın illa oraya? Oğlum içeriye gireceksin mi? Polis mi çağırayım? Gelsene şuraya.
Looking good, sir.
Şşt.
Civilian here. Looks clean.
Oğlum biri sağ sivil var, temiz görünüyor. Tamam, takip edin beni.
Stay on me. Behind you.
Burada işimiz yok. Tabanca alacağım elime. Bu da amına koyayım. Tamam, sivili gördüm.
L S P D, don't move! L S P D, hands up! L S P D, hands up!
Hmm. Bizim buraya gazla girmemiz lazım.
Move in and clear the deck.
Gazla girin siz.
Moving up.
Flash atarcıyım ben artık. Buraya gaz atmaksak rastgele ateş edecekler oraya. Camdan bizi vuracaklar.
Opening on the right. Nothing.
Şuraya gaz atın.
Move it.
Ben flashlayacağım.
Clear with scene attacking.
Aptal aptal iş yapmayalım hadi. Oradaki adam kim? Sivil. Güzel.
Opening on the right. Hallway left. Got an opening here.
Gördüm. Gördüm. Dur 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 dur. Çekil. Ay sokacağım senin. Teslim olacak mı? Ağzına sıçaracağım seni.
Moving into handcuffs.
No way, no how.
Civilian is ready.
I'm not throwing. No way, no how.
Get out of there now!
Ben bunu aldım.
I got tables and desk.
You need to relax.
Korumazsanız kafanızı sıkayım. Güzel.
I'm not involved in whatever shit you think is going on here.
Come out and get down.
Element to talk. The suspect's secure.
Biz de öyle düşünüyorduk. Şu elemanı alsanıza.
T O C here.
Make him secure.
Continue mission.
Searching under the desk.
Silah çekerse benim suçum değil.
Don't shoot! I'm just a kid.
Ready for court.
Plastik plastik mermi bu arada yakından bayağı güçlüymüş. Siz ne yaptınız burada?
This is T O C. Beauty. Keep 'em coming.
Kes lan. Şu ikisini gözaltına alın.
Arrest him. Cuff him.
I got the table.
I got it.
Burayı iyi kontrol ettiniz. Umarım vazoymuş.
Stay calm for me, all right?
Bakıyorum.
Civilian ready to go.
Aynen.
Security guard, they, they went
Entry team to TOC.
Burası temiz. Okey.
TOC to lead. Continue with objective.
Tup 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 tup. Gelin.
On me, move. I'm with you.
The gun. Gun.
Open.
Gun.
Clear with flashbangs.
Flash'la girsen oraya. Bak aptal aptal şey yapacak şimdi o. Flash dolduruyorum.
Shit is locked.
Kız amına koyayım. Tekmele gir işte.
Kick the door. Deploy flashbangs.
Yukarıdakini ben halledeceğim. Çekilsene. Kardeş. Oğlum bana ziyon da bu çekilmiyor ki amına. Çek lan. Alo.
Red. Blue team. There.
E git lan.
Up yours, loser.
Stay on me. Cuff him.
Şunu alın. Şunu ben alayım. Diyeceğim de dur. Yukarıda adam vardı herhalde.
Suspect cuffed and
Orospu evladına bak, çekilmiyor kapıdan ya.
Civilian ready to go.
Your name's Karen.
Safe. Evidence good to go.
TOC reporting. Excellent work. Don't stop now.
O aptal aptal benim önümde duran hanginiz? Sensin değil mi lan? Şşş, niye benim önümden çekilmiyor? Bak şu kapıda biz sıkışık kaldık, haberin var mı senin?
Is Janie in trouble?
Ebeğin amı. Gelin beyler.
Provide support on me. I'm with you.
Aptal aptal işleri. Ananı sik. Ulan kodumu. Gel gel gel. Siktimin çocuğu sen. Aman kodumun evladı sen.
We got company.
I'll zip it up. Tie them down.
Allah Allah, birisi mi geldi? Oru... Kimden o?
You gonna read me my rights?
Evidence good to go.
Fuck.
Talk.
Suspect good to go.
Secured.
Element, this is TOC.
Ya bunlardan bir adam olmaz ya.
Proceed with mission.
Your problem is with Vol, not me.
Volun amına koyayım. Drop your gun diyen kim?
This is totally about Janie's dad.
Şuradan ilerlesinize.
He always
Oğlum adam girip durmasın, vallahi bıktım lan.
Switch with me.
Flash atarım dolu mu benim?
Police! Hands up! Hallway left. Opening on the right. You gonna take me in for doing my chem light out. Searching under the desk.
Şöyle flash'la girsene.
Open, bang and clear. Confirmed.
Please, I can't feel my hands.
Lan o adamı görmedim ben. Bizimkiler gördü.
No dice on the door.
Kapıyı açamayız. Açtım amına koyayım.
Mark the places to hide.
O drop your gun diyen Avel nerede?
Just get me the fuck away from here.
Bıraksana şu işleri.
Chem light out.
Bana tabanca lazım gibi.
Help us!
Cuffed and ready. I got nothing here.
Open and clear.
Böyle devam edin.
Lead to T O C. Moving up.
Gelin buraya.
Entry team, this is T O C.
Bizim bir yere kaçırdığımız var mı?
Trailer's ready.
Yarım saattir drop your gun diyen Avel nerede acaba? Ya geç hadi. Ha, geçin. Sen var ya sen. Sen de var ya, sen de bir hesaplaşmam var bu arada bugün ha.
Opening on the right.
Geçin.
I got nothing here.
Pompayı ver bana, ne olur olmaz.
Dropping a light.
Tamam.
Nothing here, sir. Empty over here. No contacts.
Temiz bura.
Deploying chem light. Fall in behind me.
Burası temiz. Girin yanıma.
I got you.
Oğlum burada adam yok. Niye yok bilmiyoruz. Benim niye bundan haberim yok? Lan ses verdik, ses verdiğim halde hadi bakalım.
Shutting the door.
Get the door and clear it.
Şuradan hızlıca girelim.
Affirmative. Fall in. Behind you.
Gelin ya. Drop your gun diyen haber nerede? Ben onu merak ettim. Şuradan gitsenize.
Get the door and move in.
Kimi bekliyoruz?
God. Fuck, I don't want to die.
Switch. I'm going. Opening on the left. Empty over here. No contacts.
O aptal aptal
Looks clear over here, boss.
gun deyip duran haber nerede ya?
On me. Six.
Beyler biz alt kata inmemiz lazım herhalde. Aptal aptal konuşan haberi bulamadık. Şuradan ilerleyeceğiz.
Move to my front.
You gotta listen to me. I'm not part of this shit.
I'm going.
Bir dakika gelsenize bir.
Hey, don't I get a phone call? Can I call my family or something?
Bir dakika gelin mi? Ben o sesi üst kattan mı aldım abi? Birader sen nereden geliyorsun? Üst kata çıkıyor. Abili bulmamız lazım.
Take me in. But let me talk to my family, all right?
I'll zip it up.
Burada niye silah var? Niye bundan haberim yok benim? Poşetlerim dedim, poşetlemedin kardeş.
You guys are crazy. You're supposed to keep us safe.
Ses nereden geliyor ya? Şu saklanma bölgesi mi var? Şu odayı arasanıza bir.
Search and secure the area.
Saklanma bölgesi mi var bu odada? Masanın altında bir... Nasıl olacak? Burada mı lan o?
It's a fucked up situation.
Yok.
Just talk to Vol. He's your guy. Fuck this house. Can you tell me what the charges are?
Silah var üst katta, üst, üst katta adam yok. Üst katta silah var, adam yok.
On my six. Got your six.
Look, come on. I was just...
Burada da silah var.
I got it.
Sen poşetlemezsin, dur ben alayım.
I'm not in trouble, right? I can go?
Şu kadını niye alan yok? Şu kadını alsanıza. Yok, almışsınız. Kim bağırıyor aptal aptal? Oğlum burada saklanan yok ya. Aşağısı kalmış tek. Gelin benimle.
I don't have anything
Stay on me. On you.
Ya bir sus.
to do with
Hey, am I going to jail?
Flash'ım dolu mu benim? Aynen.
Şu C iki var mı sizde? C iki yok.
Open.
Bombayla girsenize şuraya.
Deploy stingers and clear. Position.
Hey, hey, what's gonna happen to me after this?
Ya kapa çeneni, üst katta bile konuşuyor herif ya.
Swap with me.
No way.
Aferin size. Ben siz ilk defa adam akıllı bir yere girdiniz. Kardeş sen öyle bakıyorsun da şuraya herifi alacak mısınız?
Restrain him.
Şu silahı falan ben alayım illa. Şuraya gazla gelin.
Move, clear with C S. All right.
Öbür taraflar bende.
Don't shoot.
Drop the weapon! Put your hands!
Bırak o silahı.
Police, drop the weapon!
Of.
I give up.
Kebap mısın sen abi?
Got an opening up ahead. Checking the desk.
Burada haber var mı? Haber yok. Böyle adam olacaksın işte kardeş.
Don't repeat.
Going in the cuff.
You wouldn't do the same for your
Güzel.
Pop chem light out.
family?
Lead to TOC. Suspect in custody.
Good. Talk.
Element, this is TOC.
Oo.
Element got it bagged.
Volu bulmuşlar.
TOC to Element. Trailers notified.
Burası da temiz.
On me, move.
You got point.
Gelsenize yanıma.
I got it.
Open it and throw a stinger.
Şuraya bomba atsanıza. Sizin baktığınız yere sikeyim.
Fucking locked.
Gelin yanıma.
Provide support on me.
I got you.
I'm gonna call that shithead lawyer of mine and get this straightened out.
Nereden ateş etti lan bu? Buradan mı ateş etti o?
Entry team to TOC. Evidence bagged.
TOC here. Secure the area, and we'll send forensics in.
Size buradan mı ateş etti o? Amına koyarım senin ha.
Drop the weapon and put your hands up!
I'm moving slowly.
I got cuffs.
Alın şunu.
Cuff him.
Amına koyayım, bir adam akıllı operasyon yapamamışsınız ha.
We've got company. I was just doing what I was told.
Begin search.
Ara ve emniyeti al.
Secure any contacts.
Arayın, emniyeti alın.
TOC to entry team. Proceed with mission.
Provide support on me.
You got point.
Start a search.
Copy.
Kapı. Bir dakika, ne oluyor? Üç tane mavi adam. Siz kimsiniz lan? Dur çekil. Sen kim?
You're just gonna leave the innocent girl tied up here?
Take me in. But let me talk to my family, all right?
Oğlum nereye götürüyorsunuz? Lan ne yapıyorsunuz lan siz? Alo. Ne yapıyor bunlar? Ne yaptınız lan?
Allah belanızı vermesin. Ne yapıyorsunuz?
Where are we going?
Sizi gönderenin tamamına koyayım.
There, go.
I'm going.
Oğlum buraya gelseniz, burada bir şeyler dönüyor. Tam görürsem vuracağım direkt. Dur lan, öldürebiliyor muyum lan seni? Pezevengin çocuğu.
Are you here for my dad? What did he do?
Beyler önüne geçmeyin, vuracağım onu. Çek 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 çek. Amına koyayım, kafana mermi yemiyor.
What the fuck am I doing?
Beyler göründünüz değil mi o herifi? Sen bulamadın silahı değil mi? Bulamazsın tabi, senden adam olmaz ki. Vazo kırılıyor mu lan? Senin silahını... Aha!
Out back.
Ben aldım, ben aldım.
T O C to entry team. Excellent work, entry team. Report to center for debrief.
Bitti. otuz bir dakika sürmüş. O heriflerin kim olduğunu da bilmiyorum. Normalde böyle bir adamlar gelip <laughs> adam kaçırmıyorlardı. Niye böyle bir şey oldu? Ben anlamadım ben. Dost ateşi. Saymadı. Saymaz tabi. Niye saysın ki? O yap gerizekalının yaptığı bir şey. Benimle alakalı bir şey yok burada yani ya. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Aptal aptal işlerle uğraşıyoruz ya.